Evet, herkese merhaba. İkinci bir Mersin vlogundan da. <laughs> Bugün pazar günü eski dostum motorumla ve yeni dostumuzla abimin de arkadaşını alıp böyle biraz gezeceğiz. <laughs> Bana çok güzel bir yer göstereceğini söyledi. Tisan'a gidecekmişiz. Saat 1:30 civarında. Biraz yol yapalım ya. İyi yolculuklar, iyi seyirler. Çok güzel motor be. Eski dostum benim, koçum benim. Nasıl gidiyor? Vay vay, renge bak renge. Koçum benim. Antalya 400 kilometre. Ne yapsak, Antalya'ya mı gitsek? <laughs> Evet, karşıda Taşucu sahil. Evet, önde benim motorum. Şimdi motorları değiştik. Artçım var. <laughs> Bunda çanta var ya, daha rahat gitsin diye. Oo, benim motor da güzel duruyormuş. Rahat mısın?
Ben rahatım abi.
Tamam. Evet, deniz de burada. Rengi çok güzel ya. Vay be, denize bak. Birlikte gösteririm birazdan. GoPro'yu da denize sokacağım. Nasıl nereden geçiyoruz ya? <laughs> Yalnız oksijen çok güzel ya. Motor da yüklü ya, biraz zorlanıyor gibi geldi.
Oo! <laughs> Motor ön kaldıracak yakında. <laughs> Çok komik. Ön boşa çıkıyor, hissediyorum yani. Atmosfer çok güzel ya. <laughs> Denizi gördüm.
Bura Mersin'in en güzel yeri.
Değil mi? Rengi falan çok güzel.
Evet. Aşağı geçince daha çok.
Evet, tam turkuaz böyle. Şuradan kayalar düşüyor mudur ki acaba? Ama baksana bayağı sağlam buralar. Bilerek motor freniyle iniyorum da frenlere çok yüklenmeyelim diye. Yalnız atmosferi çok güzel buranın. Evet, oksijeni falan baksana. Bilerek yavaş iniyorum motor freniyle. İki kişiyim ben çünkü. Sen tek kişisin. Bassan durur zaten. Bu tır gibi durmuyor şu anda. Toprağın rengi çok güzel ya. Tam böyle kırmızı. Yalnız çok güzel bir reklam şekli. Görmeme imkanın yok yani.
Evet, şimdi deniz kenarına geldi motorlarımız. Birazdan denize görüşmek üzere. Bu çok iyi.
Ne gülüyorsun hayvan sen?
Birazdan adaya da yüzeriz. Orayı da gösteririm ben.
Aa, da yüzecekmiş.
<laughs> Şu karşı Tisan Adası.
Hangisini yasakladı? Kim yörükçü o?
Bugün de böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.